Olmayan ne? Ha? Nasıl yapalım, nasıl teselli edelim seni? Bir dışarı falan mı çıksak? Arkadaşın da gelir. Havuza gideriz bak, havuza sokar çıkartırım ben sizi. Bir kendinize gelirsiniz. <laughs> Ali küçük harflerle konuş. Bağırınca söylediklerinin önemi artmıyor. Haberin olsun. Hayırdır, el öpmeye mi gideceğiz? Hayırdır? O saç müzesinde saçını kesip dilekler tutarken öyle olmuyordu. Hayırdır? Ürperdin mi Rıfat Bilgin'in kızı? Hayırdır Bora Dağıstanlı? Senin canın mı sıkkın? Ne oldu, orkestrayı mı beğenmedin? Dila Cebeci benim karım. Benim karıma da kimse dokunamaz. Dila'nın adını ağzına destursuz almayacaksın bundan sonra. O artık Dila Cebeci. Benim karım. Madeden çok tırışık oluyor bu evlilik. Çakal yavrusu musun kızım sen? E, gerçi biraz öyle tabii. Niye merak ediyorsun? Arama kurtarma ekibine mi gireceksin? Merak iyi bir şey değil, haberin olsun. Her duygu hayırlı değildir, biliyorsun. Hacı abi, bize müsaade etsene. Bitmiş zaten bu oyun. Kafa yerine gelmiş belli maşallah. Haşlama turizm iş başında. Bak bu kafa müthiş. Bu kafadan çıkma. Aferin. Hayatta kalmaya çalışıyorum ben. Pamuğu erkenden tıkamasınlar diye. Bırak alt yazıyı. Derdini söyle. Bu Behram da su kaçırdı ha. Öyle ne diyeyim? O adamların ben Cihan. Sana bir şey olmasın. Ne oldu, alışamadın mı hala? Gerçi ben senin damadın değil, kızının kocasıyım, onu da bil. Kızını korumaya çalışıyorum senin benden. Ulan düşmanlığın da bir haysiyeti olur be. Orada çoluk çocuk varken kadınlar var. Onu ben öyle bir aklı hayal almayacak. Sen dur dur. Bırak lan bu ayakları. Senin ben yalanların... Onun ben vazifesini... Böyle çok konforsuz oluyor. Ben senin konforuna ne söyleyeceksen söyle oğlum, söyle lan! Uzatma lan. Ne diyeceksen de. Geveleme oğlum, açık açık konuş. Oğlum delirtme lan beni, ne diyeceksen de! Ne laf konuştum be. Hatırlat da bir ara dövmesini yaptırayım. Koleksiyonuma katacağım. Ya. Bak vallahi acayip uzun bir gün geçirdim. Böyle hemen kafayı vurup bir an önce öbür güne geçmenin peşindeyim. Ne ayak lan bu gece gece? Erken tezahürat yapma. Dila voltajı düşür bir. Yokuş yapma. Bana bak, radarları aç ha. Bu Selçuk köstebeklerden sadece biri olabilir. Senin antenlere yine bir şey takılmış belli. Sen hariçten gazel okumazsın. Hortlamadım lan, korkma. İyi iyi. Sıkı sıkı tut. Ecelin o senin. Bende de boyu var işte, yapılanı unutmuyorum ya. Hep ortamlarda mafya babaları mı olacak? Dila da hanım ağa olmaya beslendi herhalde.
Senden nefret ediyorum.
İlgilenmiyorum.
Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum Kuzgun.
Söylemiştin. Öfkedir o öfke. İntikam olsa duramaz insan. Nasıl söylenir bu da? Böyle damdan düşer gibi olacak da yapacak da bir şey yok. Bizim seninle evlenmemiz lazım. Bu çocukta astigmat mı var ya? Parmağındakini görmüyor mu? Hayret ya. Senin bu üvey anne şaşırmış ha, ben sana söyleyeyim. Bayılıyorsun her andan romantizm çıkarmaya. Sanki elli tane şeyle uğraşmıyormuşuz gibi bir de senin taşı sıkıp duygu çıkarmanla uğraşıyoruz. Ya sana helal olsun ya. Şu şartlarda bile şaka yapabiliyorsun ya. Hep bir laf sokmalar, iğnemeler falan. Sen var ya dilinle adamı öldürürsün ha. Boşuna avukat olmamışsın. O saç tam kurumamış yalnız.
Sana ne?
Hasta olacaksın. İcazet üstü. Hayır, halsizlik yapar.
Ne oldu?
Ne olacak, vuruldun. Atladın mermilerin önüne. Kurşunların sana çarpıp geri düşeceğini falan sandın herhalde.
Ama çikolatanın tadını bilmiyorsun. Onu ne yapacağız?
Yo. Biliyorum tadını da onun içinde bir insanı yalandan mutlu eden bir şey var, hoş değil. Hadi hanım hadi. Fazla oyalanma kapının önünde. Ya bu Sipsi niye hep senin etrafında geziyor? Ha, Sipsi. Beni oradan kimse vuramaz, sen tasalanma. Tabii ya. İki tane de sütlü kahve söyleyeyim size. Numunesin ha, Kur'an çarpsın. Dervişin mektebinden mezun olduğum belli. Nabız mabız. Şimdi ben bu Bora'ya ceza makbuzunu ibraz edeceğim. Vallahi kim ölür kim kalır ben bilmem. Göreceğiz. İhanet hamurunuzda var. Senin uykun gelmiş belli. Sayıklamaya başladığına göre. Olur, çeyizimi de alır gelirim. Farkındayım, sindirmişsin mevzuyu. Rıfat Bilgin'e yakışır bir evlatsın maşallah. Bana bak laf ebesi. Doğru dürüst söyle işte. Sen nasıl bir belasın ya bütün dünya için? Ama işte bendeki de kalp değil, kara delik mübarek. İlk fotoğrafını da sen çektin ha. Hadi zeka küpüm. Hadi benim cimcimem. Vallahi çok işim var hadi. Sağ ol hayatım, sağ ol. Sen kimsin, ben kimim? Ne oluyor lan? Maşallah karışık dağ gibisin. Böyle yankın ama ışık hızı. Sen de doğuştan mı ya bu paranoyaklık? Ya da sonradan mı? Şunu dinleyebileceğim bir zımbırtı bir şey var mı sende? Göz bebekleri büyümüş yine bak, deli gibi bakıyor. Ne buldun? Şimdi şunu bil, otur aşağı. Öyle temiz memmiz kulağıma geliyor bir şeyler. Buradan çıkacağını falan düşünüyorsan geç o işleri.
Ailem de ailem. Gören duyan da sıcacık bir yuva zannedecek.
Dila Hanım çalışma odasında.
Hadi ya. Sana şey mi alsak ya? Bu bebek televizyonlarından var ya. Çocuğu uyurken de izliyorsun böyle telsizli falan. yedi yirmi dört naklen izlersin beni. Allah şimdi kıracağım elini kolunu ha. Aynı tas aynı hamam. Sen? Bir boşa al şurayı. Bir sal, bir rahatla. Ne zırvalıyorsun lan sen? Maşallah da bir şey olmaz. Bana bak, dua et polissin. Yürü git, benim başım belaya sokma gece gece. Öldürmez, merak etme. O tepe bir çökerse hepimiz altında kalırız, orası net. Harekete geçiyoruz, hadi göreyim seni.
Vallahi keşke görseydin abi. Kendimi sana ispatlamış olurdum.
Sen zaten noter tasdikli geldin oğlum. İspata gerek yok. Hadi eyvallah.
Her şey yolunda abi. Hiçbir sıkıntı yok.
Ekmek kırıntısı bıraktık mı Hansel'le Gretel'e?
Anlamadım abi. Masal mı okuyayım adama?
Yok oğlum, diyorum ki dediklerimi birebir yaptın mı?
Ha, anladım abi. Yaptım abi yaptım. Ne dediysen birebir yaptım.
O fasla girme. Şu hayatta o kadar çok kazık yedim ki. Bak bu kadardan başlıyor, boyumu geçti. Şu son yediğim den yağlısı. Kurt kışı geçirdi eyvallah. Ama Ayaz'ı daha unutmadı.